N'Golo Kante'nin Fenerbahçe'ye geleceği konuşuluyor. Ben de bugün E F C yirmi altıda N'Golo Kante Rebuild'i yapacağım. Bakalım Fenerbahçe Kante'yi nasıl performans gösterecek. Yani Kante gerçekten yani tartışılmayacak bir futbolcu. otuz dört yaşında olmasına rağmen yani kendi bölgesinde bir GOAT. Yani gerçekten dünyanın en iyisi. Yani Kante gibi futbolcuların da yaşına bakılmaz. Fiziki zaten hala çok iyi bir seviyede. O yüzden yani ben Kante'nin Fenerbahçe'yi çok iyi uyacağını düşünüyorum. Guendouzi, Kante, Asensio gerçekten olağanüstü bir orta saha kuracak Fenerbahçe. Yani yıllar önce Fenerbahçe'nin böyle bir orta saha kuracağını söyleseydiniz vallahi inanmazdım. Yani Guendouzi, Kante, iki Fransız, önlerinde Asensio. Ya gerçekten yani çok büyük bir kalite. Bakalım Fenerbahçe bu takıma nasıl performans gösterecek. N'Golo Kante'nin ben yani evet otuz dört yaşında ama fizik gücü olarak gerçekten yani çok yüksek profilli bir futbolcu. Zaten Arabistan Ligi'nde de çok iyi bir performans gösteriyordu. Çok fazla sakatlık yaşamayan bir futbolcu. Fiziksel özellikleri sebebiyle de yani bence uzun bir dönem futbol oynamaya devam eder. Yani rahat bir şekilde kırk yaşına kadar oynayacağını ben düşünüyorum. Tabii Fenerbahçe'de ne kadar oynar orasını bilemiyorum ama yani bence yönetim açısından ve yani Fenerbahçe açısından çok doğru bir transfer hamlesi oldu. Fred'in gideceği konuşuluyor. Kante, Guendouzi, Alvarez, İsmail. Yani gerçekten yani mükemmel bir orta saha kurdu Fenerbahçe. Tabii ki bunlar benim düşüncem. Sizler de düşüncelerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Sizce Kante transferi Fenerbahçe için gerekli bir transfer miydi? Yorumlara yazmayı lütfen belirtin. Videoyu beğenmeyi de lütfen ama lütfen unutmayın. Kanalımızın büyümesi için çok önemli. Şimdi gelin Kante Rebuild'imiz başlasın. Evet, ilk on birimiz bu şekilde. Kalede Ederson var. Sağ tarafta Semedo, sol tarafta Levent Mercan. Stoper hattında Oosterwolde ve Skriniar var. Önlerinde Kante ve Guendouzi. Onların önünde Anderson Talisca. Yani gerçekten orta saha mükemmel abi ya. Gerçekten hem defansif anlamda hem ofansif anlamda bu kadro gerçekten yani heyecan veriyor. Yani umarım Kante gelir de bir an önce bu kadroyu izleriz. Çünkü gerçekten yani Asensio da sağda, solda Kerem Aktürkoğlu, forvette ise Duran olacak. Gerçekten Tedesco Hoca çok güzel bir planlama yapmış. Orta sahayı gerçekten yani çok iyi güçlendirdi. Zaten Galatasaray maçında da Guendouzi ile İsmail yani orta sahada mükemmel bir performans gösterdi. Galatasaray'ı orta sahada yendi Fenerbahçe. O yüzden yani hocanın orta sahaya daha iyi bir oyuncu almasını da çok iyi anlıyorum. Zaten on numarada Anderson Talisca var. Adam atıyor abi. Bu adam her türlü atıyor. Zaten sağda Asensio, solda Kerem Aktürkoğlu. Kerem daha kendine bir türlü gelemedi ama yavaş yavaş Kerem'in de kendine geldiğini düşünüyorum. Yani şu an bu takımda bana sorsanız Kerem'in yerine Lookman'ı gelse çok iyi olur. Forvet'e de keşke Sörloth olsaydı ama olmayacağı konuşuluyor ama hiçbir şey belli olmaz. Saadettin Saran her an her şey yapabilir abi. Saadettin Saran hiç belli olmaz. Yani gider sol bek de alır, gider stoper de alır. Yani zaten bence Oosterwolde yerine bir stopere ihtiyacımız var.
Orta sahada artık hiçbir eksik yok. Solda Kerem yerine biri. Forvet'te de şöyle bir baba stoper. Ya ben Lewandowski'de okeyim abi. Lewandowski gibi top önüne geldiğinde atsın. Atsın. Yani Sörloth da zaten mükemmel olur ama Dovbyk çok emin değilim. Nunes'in de ismi konuşuluyor ama yani pres açısından çok iyi bir fayda sağlar Fenerbahçe'ye ama yani Tedesco Hoca'nın istediği oyun zaten bu fiziksel açıdan Nunes aslında çok iyi olur. Yani cuk oturur ama yani bitiricilik anlamında yani emin değilim. Yani Nunes saç baş yoldurur ama yani daha da yani genç bir oyuncu, yirmi altı yaşında falan, yani tam prime dönemine girebilecek bir futbolcu ama elimizde patlayabilir. Şu an bizim baba Kante gibi, yani Guendouzi gibi olmuş oyuncuya ihtiyacımız var. Lewandowski abi bana kalsa Benzema'yı da git al. Atsın abi, gol atsın. Yani sürpriz bir oyuncuya ihtiyacımız yok. Tabii ki bunlar benim düşüncem. Sizler de düşüncelerinizi yorumlarda belirtin. Şimdi o zaman bakalım bu takım Kanteli Fenerbahçe nasıl performans gösterecek Trendyol Süper Lig'de, UEFA Avrupa Ligi kazanabilecek miyiz? Yani benim hedefim üçte üç abi. Tüm kupaları almak. Bakalım bunu başarabilecek miyiz? Şimdi o zaman gelin sene sonuna geçelim. Bakalım Kante nasıl performans göstermiş. Evet, Trendyol Süper Lig'de Fenerbahçe şampiyon olmuş. N'Golo Kante ile beraber Fenerbahçe uzun dönemdir beklediği o şampiyonluğa kavuşmuş. seksen yedi puan toplamış Fenerbahçe. üç yenilgisi var. üç de beraberliği var. yirmi sekiz maç kazanmış. Galatasaray ise ikinci olmuş ve yetmiş sekiz puan toplamış. Beşiktaş üçüncü sırada altmış dokuz puanla. Fenerbahçe yıllardır beklediği o şampiyonluğa Kante ile ulaşmış. Yani aslında hedef tamamdır abi. Fenerbahçe'nin hedefi şu anda şampiyon olmak. Bakalım UEFA Avrupa Ligi'nde de yani kupa kazanabildik mi? Bu da çok önemli. Yani üçte üç yapabildi mi Fenerbahçe? Hatta Süper Kupayı da kazandı. dörtte dört geldi mi diye bir bakalım. Geçelim şimdi Türkiye Kupası'na. Türkiye Kupası'nı da Fenerbahçe kazanmış. Fenerbahçe Samsun'u bir sıfır mağlup ederek bu kupayı da müzesine götürmüş. Vallahi çok iyi bir başlangıç ha. üçte üç yapıyoruz. Yani Süper Kupayı gerçek hayatta kazandı. Ligi şimdi kazandık. Kupayı da şimdi kazandık. üçte üç ile mükemmel bir şekilde devam ediyoruz. Musabba'nın eski takımı Samsunspor'u finalde yenmişiz. Geçelim şimdi Süper Kupa'ya. Süper Kupayı Tottenham kazanmış. Enteresan bir şekilde. UEFA Şampiyonlar Ligi'ni ise Liverpool kazanmış. Villarreal finale kalmış. Enteresan. Gerçekten çok enteresan. Geçelim şimdi UEFA Avrupa Ligi'ne. Yani burada Kante ile beraber, yani Guendouzi Kante ile bir yarı final bekliyorum abi. Bir yarı final bekliyorum. Yani En-Nesyri biraz fayda sağladıysa finalde görürüz ama haydi bakalım, ya Allah ya Bismillah diyoruz ve kazanmışız. Fenerbahçe UEFA Avrupa Ligi'ni kazanmış. üç sıfır Porto yenmişiz finalde ve UEFA Avrupa Ligi geldi dörtte dört hocam.
dörtte dört Saadettin Saran'ın takımı. Vallahi mükemmel performans göstermiş. Yani Kante'yi abi hemen getirin. Hemen getirin gerçekten, yani eğer gerçekten bu kupaları alacaksak hemen getirin yani bir Fenerbahçe olarak gerçekten çok mutlu olurum. Bir de şöyle bir yarı finale bakalım. Yarı finalde Celtic'i beş iki yenmişiz. Çeyrek finalde ise Aston Villa'yı iki sıfır yenmişiz. Zor rakip. Aston Villa zor rakip. Bakalım yani gerçek hayatta Aston Villa'ya karşı nasıl performans göstereceğiz. Braga'yı üç iki zar zor yenmişiz. Bak az kalsın son on altı turunda elenebilirdik ama Allah'tan elenmemişiz. Playoff'larda yokuz. Ligi dördüncü bitirmişiz. Gayet güzel bir sezon geçirdik. Çok iyi bir rebuild geçiriyoruz. Vallahi mükemmel bir şekilde devam edelim. Konferans Ligi'ni Fiorentina kazanmış. Şimdi bir de gol krallarına bakalım. Evet, gol kralı Victor Osimhen olmuş. yirmi altı gol atmış Victor Osimhen. Vallahi beklediğimiz bir skor. Kerem Aktürkoğlu yirmi dört gol atmış. Yani Kerem, ya umarım be Kerem'im. Yani şu ana kadar bu performansı göstermiyorsun ama artık lütfen sen de bir kendine gel ve at artık gollerini ya. Şu an takımda bence şu an tek sırıtan Kerem Aktürkoğlu. Tabii ki bu benim düşüncem. Ama kendisine geleceğine de inanıyorum. Yani umuyorum. Umarım yapar yani. O yeteneği var. Yusuf En-Nesyri yirmi üç gol atmış. Atar abi. Bu adam atar. Yani atar ama yine de mutlu olmayız. Yani gel ben de çok mutlu değilim En-Nesyri'den ama umarım Everton'a gider ya da başka bir takıma. Gol kralında başka kimse yok. Asist kralı Guendouzi olmuş. on bir asist yapmış Guendouzi. Kerem Aktürkoğlu'nda on asisti var. Kante. Hiç yok mu Kante? N'Golo, N'Golo Kante. Marco Asensio beş asist yapmış. N'Golo Kante'nin de beş asisti var. Yani beş asist fena değil. N'Golo Kante'nin çok böyle, e, takıma istatistiksel olarak yani çok faydalı olacağını ben düşünmüyorum. Ama oyun anlamında çok büyük bir katkı verecektir. Tabii Türkiye Ligi'nde bence istatistiğe de yansıyacaktır bence iyi performansı. UEFA Avrupa Ligi'ne bakalım bir de. UEFA Avrupa Ligi'nde gol kralı Kerem Aktürkoğlu dokuz gol atmış. Güzel. Başka En-Nesyri yedi gol. Nene'nin de yedi gol var. Nene'ye bak sen. Valla En-Nesyri coşmuş abi. Gerçekten mükemmel bir sene geçirmiş. Asist kralı yok abi. Bakalım şimdi asistlere. Kerem Aktürkoğlu beş asist yapmış. Başka Kante burada var mısın? N'Golo Kante yok. Guendouzi üç asist yapmış. Yok. Kante asist krallığında yok. Geçelim o zaman bir diğer takım istatistiğine. Bakalım N'Golo Kante bu sezon nasıl performans göstermiş. Evet, otuz dört gol atmış Kerem Aktürkoğlu ve on beş asist. Baba sen ne yaptın ya? Vallahi sen ne yaptın Kerem? Helal olsun. otuz dört gol on beş asist. Ya umarım gerçek hayatta da artık şu rakamlara yaklaşırsın Kerem. Sana ihtiyacımız var. En-Nesyri otuz üç gol iki asist. Baba bunlar coşmuş ya. Bunlar vallahi coşmuş. Şu takıma bak abi. Demek ki arka taraf iyi oldu mu? Ön tarafta iyi oynamış. E, abi nereye bak sen? on altı gol beş asist.
Dorgeles ne ne artı üç reytingi yetmiş yedi olmuş. Talisca'nın on gol beş asisti var. Az katkı vermiş Talisca. Yani normalde bu kadar az gol atmaz. Asensio dokuz gol altı asist. Aynı şekilde Asensio da yani az az abi dokuz gol altı asist. Asensio yani bir sezonda oynamaz. Kesin double double yapar. Guendouzi yedi gol on yedi asist. Guendouzi sen ne yaptın baba, on yedi asist ne ya? Vallahi helal olsun. Gerçekten çok iyi performans. N'Golo N'Golo Kante altı gol altı asist. Helal olsun. Yani N'Golo Kante'den çok şey beklemiyorum. Yani çok gol atmasını, çok asist yapmasını beklemiyorum. Yani Trendol Süper Lig'de beş gol beş asist. UEFA Avrupa Ligi'nde bir gol bir asist. Yani kötü değil. altı gol altı asist. Beklediğimiz şey ama oyun olarak takıma fayda sağlayacak kesin. Çağlar'ın üç golü var. Semedo da iki gol bir asist oynamış. Evet arkadaşlar, çok güzel bir rebuild geçirdik N'Golo Kante ile. İstediğimiz üç kupayı da kazandık. Bakalım gerçek hayatta bu gerçekleşir mi? Sizce Kante Fenerbahçe için doğru isim mi? Yorumlara yazın. Videoyu beğenip kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda hepiniz Allah'a emanetsiniz.